Merhabalar. Ee, hala ben Abdal Fırını'nda oturuyorum. İki tane çay içtim. Yan masadan beni davet ettiler efendim. Orada bir bayan var. Şimdi göstereceğim size. Rengarenk. Üçü de çok tatlı hanımların. Şimdi ben biri, birini size tanıştıracağım. Kendi e, kendisi örmüş çok şık bir bayan. Şöyle hatta hepimizi Neşe Hanım.
Evet.
Siz çıkmak istemiyor musunuz? Tamam. Tamam.
Fatma sen? Hı.
İstemedi onlar.
Tamam.
Neşe Hanımcığım merhaba.
Merhaba.
Ben Neşe Hanım'a bayıldım.
Hı. Ben de sizi çok beğendim.
Şu örgülerine gözüm takıldı. Boynundaki, kulağındaki.
Evet.
Çantayı mutlaka göstermem lazım.
Tabii. Evet.
Bakar mısınız? Hepsini kendi yapmış. Çok ciciş bir hanım. Tanıştık, arkadaş olduk. İnşallah bunları değerlendirecek. Neşe Hanımcığım bize neler anlatmak istersiniz?
Ben ev hanımıyım. Örgülerle uğraşıyorum. En büyük zevkim, en büyük hobim örgü. Tığ ile, şiş ile en büyük zevkim. Takılar, çantalar, bebek takımları, battaniye, her şey. Her şey.
Yeni tanıştık.
Evet.
Benim YouTube sayfamda olacaksınız.
Evet.
İzleyenlere ne tavsiye edersiniz? Ne söylemek istersiniz?
Ben ben Nazire Hanım'ı çok beğendim. İnşallah hayırlı olur. İyi olur inşallah. İyi olur inşallah.
Evet, gördüğünüz gibi bakar mısınız şu şıklığa, şu zarafete, şu güzelliğe?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sağ ol ablacığım, teşekkürler. Böyle işte şimdi şu an tanıştık, arkadaş olduk.
Evet.
Kendisine dolapta bir sayfa açtık. İnşallah bu güzel örgülerini değerlendirecek.
İnşallah.
E, emeklerinin karşılığını alacak.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum Neşe Hanımcığım.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Herkes hobilerine yönelsin diyorum ben.
Evet.
Çok şık gerçekten. Sizce nasıl? Çok hoş değil mi? Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Çok memnun oldum Neşe Hanımcığım.
Sağ olun. Ben de memnun oldum.
Görüşürüz inşallah bundan sonra.
İnşallah. İnşallah. Telefon.